Hidayeti, selameti, Allah'ın rahmeti, hidayeti, selameti bizimle olsun. Şüphesiz kesin dönüş Allah'adır. Çok seveceğiniz, çok e, e, ravaçta olan bir konudan konuşacağız. Yani seveceğiniz inşallah ki bu konuda artık insanların sizi aldatmasına e, ya da bir yanılgı üzereyseniz e, yanılgıdan kurtulacaksınız inşallah. İnsanların sizi e, saptırmasına da artık inşallah ki e, sebep e, olacak. E, o e, hani şeytan vesvesesi, hile dolu, uyduruk dolu e, sözlere inşallah ki kanmamış olursunuz. Bu sözler nedir? Bir tanesiyle başlayalım. Mehdi beklemek Müslümanlığın tembelliği, yumuşak karnı, aldatılma sebebi diyor. Bunu bir karşıdaki kişiyi e, bak sen nefsinle imtihan oluyorsun. Doğruya gel. Yoksa e, kurtuluşa eremezsin. Bugün Mehdi de gelse sen doğru e, peşinde değilse zaten ona yanında değil karşısında yer alırsın. Çünkü doğrulara ancak gerçek hakikat açılır. Doğrunun ilmi peşinde olmayana Mehdi'nin Allah'ın izniyle getirdiği deliller nasıl açılacak, nasıl anlayacak? Hiçbir altyapı bilgi yok. Allah ona kitap vermiş, akıl vermiş, onu kullanmaya yönelmemiş bir kimse. Elbette Allah dilediğine imanı, hidayeti ihsan eder ve o kişi doğrudan şu anda mesela bir kişi rüyada beni rüyada görmüş ve e, bu Mehdi diyerek beraber Kur'an okuduğumuzu e, yazmış bir yorumun altına ve bu kişi sonra YouTube'da beni bulmuş ve e, videolarımı izliyormuş. Yani daha beni görmeden e, öyle anladım. Daha kendisiyle görüşmedim. İnşallah Rabbimiz dilediği zaman görüşeceğiz. Selam olsun ona, Mustafa kardeşime. Allah'ın şifası, rahmeti, hidayeti üzerinize, bütün iman edenlerin üzerine olsun. Ee, Allah nasıl ki bunu yapıyorsa, dilediğine imanı, hidayeti ihsan ettiğinde güzel kalbine e, gerçekten e, Allah bildiği bildiği için ona göre ihsan ediyorsa, aynı şekilde gerçek yani imanın bizde istenilen noktası şahitlik noktasıdır. Yani ne demek bu? Sen inanıyorum. Neden inanıyorsun noktasında senin delillerini sunabiliyor olmandır gerçek iman. Elbette Allah kalpleri açar, imanı, hidayeti ihsan eder, nuru ihsan eden Allah'tır. Bu olmadan Allah asla e, iman olmaz zaten. Ama en nihayetinde sen ben inanıyorum çünkü dedikten sonra içini doldurabiliyorsan Allah'a inanıyorum. Çünkü neden? Kitap göndermiş ve bu kitabın e, içerisinde çeşitli şekilde e, Allah'ı ancak bir kudretin, bir gücün, bir yaratıcının e, anlayabileceği, bilebileceği bir takım kesin bilgiler var. Yani beni e, insanı aşan, hele ki indiği çağ itibariyle teknoloji ve ilmin son derece yok seviyesinde, yani Olduğu bazı konularda bu kadar açık deliller, birçok birçok içerisinde insanı aşan bilgiler var. Hem insanın e, anatomisini tamamen ortaya çıkarma yönüyle bugünün toplanan ilmiyle dahi e, çok üzerinde bilgiler var. Gibi çeşitli birçok ayetle bunu destekleyebilirsin, sıralayabilirsin. Çünkü dünyanın, örnek veriyorum, sen dağları görürsün, onu durur sanırsın. Oysa o bulutların geçmesi gibi hareket eder. Bu her şeyi sağlam yapan ALLAH'ın sanatıdır. Dünyanın gezdiğini bize söylüyor. Bu devasa bir konu. Yani e, bunlar gibi çeşitli birçok konular var. Bunlar çok sık konuşuyoruz. Demiyorum o ki ben inanıyorum çünkü e, bu kişi şu delili gördüm. ALLAH'ın izniyle şu ayetleri okudu. Şu getirdiği risalet, konuştuğu şeyler ancak bir risalet dili. Ben bunu ALLAH'ın kitabında e, ki Resullerin konuşma üslubunda bunu görüyorum. İşte açtığı ayetler gözümüzün önünde, biz e, ayetleri açmıyoruz, görmüyoruz. Örnek veriyorum. E, Hateme Nebi ayeti, Ahzab kırk ayeti. Herkes e, Hazreti Muhammed olarak bildiğimiz Atam Ahmet Aleyhisselam, herkes onun için olduğunu kabul eder. Bunda hiçbir kuşku